Yarışçılar hazır mısınız? Evet. Başla!
Ayıcık Bombo hadi. Anahtarı unutmuşsun. Bak rakiplerin sana yardımcı oldu. Hadi Bombo. Dikkat et ayıcık. Önüne bakmıyor musun sen? Aa, aa. Sen bu işi biliyorsun. Harikasın. Bak pomponu yakaladın. Yo hayır, arabayı tekrar kurman gerekiyor. Yoksa bitiş çizgisine ulaşman imkansız. Anahtar, evet. Ayıcık Bombo, Pomponla Karamel'e de yardım etmeye ne dersin? Hı? Aferin Bombo. Sportmence yarışmak böyle bir şey işte. Hazır, başla!
Ayıcık Bombo bütün aksiliklere rağmen yarışı tamamlamayı başardı.